Dışarıdaki yeminli düşmanlarımız kadar içerideki haftercilerimiz de Türkiye'nin özellikle Suriye ve Libya'da küresel oyunu değiştiren hamlelerini anlamakta zorlanıyor. Oysa bu zaferler daha yüz yıl önce üç kıtaya hükmetmiş devlet aklına sahip bir güç için hiç de şaşırtıcı değil. Ancak ideolojik körlük içinde yerli sömürgecilerin ecnebi gözlüklerinden kurtulup bu gerçeği kavramaları hayli zor olacak. Türkiye'nin bölgemizde yeni bir çağ başlatan başarılarının sırrı aslında küresel güç haritalarındaki değişimi iyi okumasından ve çıkarlarımıza uygun bağımsız kararlar almasından kaynaklanıyor. Bu okumaya göre Roma benzeri bir güç olmaya kalkan Amerika Birleşik Devletleri'nin on bir Eylül iki bin bir saldırılarından sonra devreye soktuğu Imperium Americana, Amerikan İmparatorluğu stratejisi çökünce terörle savaş siyaseti daha iki bin altıda rafa kaldırıldı. Ardından Barack Obama döneminde Irak ve Afganistan'daki işgallere tepki had safhaya ulaştı. iki bin sekizdeki finans krizinin de tetiklemesiyle yeni Amerikan siyasetini işte tutarı yedi trilyon doları bulan kaynakların boşa harcanmasına yönelik isyan belirlemeye başladı. Nitekim bu öfke dalgasının iktidara taşıdığı Obama, hedefini Asya'da oyun kurmak ve perde gerisinden dünyaya liderlik etmek şeklinde küçültmek zorunda kaldı. Bu stratejinin tutmadığı görülünce halkın bu kez Donald Trump'ı seçmesine müesses nizam bile karşı çıkamadı. Siyaset bilimci Peter Beinart, önce Amerika diyen Trump'ın Jacksoncu felsefesini şöyle açıklıyor. Para harcamayı ya da yurt dışına asker göndermeyi sevmezler. Göçmen akımı şöyle dursun, serbest ticarete bile karşıdırlar. Amerikan güvenliğinin uzak diyarlara demokrasi götürmeye dayandığını düşünmezler. Mesela dünyanın bir köşesinde kriz çıksa hemen civardaki ülkeler ne güne duruyor derler. Nitekim Trump daha iki bin on altıdaki kampanyasında hedefini Suriye'yi Rusya'ya bırakarak Meksika ve Çin'le büyük ticaret savaşlarına girişmek, İran'la nükleer anlaşmayı iptal etmek ve Orta Doğu petrol arzını Amerika Birleşik Devletleri'nin güvenlik şemsiyesi altında Suudi Arabistan'a havale etmek şeklinde formüle etmişti. Ne var ki Türkiye faktörü A B D'nin özellikle Suriye'yi Rusya'ya peşkeş çekme projesine ağır darbeler indirdi. Ve mecbur kalan A B D hem Türkiye'nin taleplerini kabul etmek zorunda kaldı hem de bize karşı post-Vietnam stratejisini devreye soktu. A B D'nin terörle savaş yerine ikame ettiği post-Vietnam askeri doktrini işgal ve kriz bölgelerine daha fazla asker yollamayı sınırlayıp o bölgelerdeki kabiliyetli yerel ortaklarla çalışmaya dayanıyor.
Obama döneminde kabiliyetli yerel ortaklar DAEŞ benzeri örgütlerken Trump döneminde bu yerel kabiliyetli ortaklar P K K, Y P G ile Hafter gibi terörist güçler oldu. Fakat bu çırpınışında çare olmayacağı görüldü. Çünkü A B D'nin en büyük dezavantajı gücünün büyük kısmını lojistiğe ayırmak zorunda kalmasıdır. Yani Irak ve Afganistan gibi bölgelere konuşlandırabileceği muharip güçler, o gücü oraya intikal ettirecek ve onu orada besleyecek gücün yalnızca küçük bir bölümünü oluşturuyor. Haliyle askeri gücü yetersiz kalan A B D, Suriye'de olduğu gibi ister istemez Türkiye'ye boyun eğmek zorunda kalıyor. Buna bir de bağımsız askeri ve siyasi stratejilerinden ödün vermeyen Türkiye'nin mukayeseli üstünlüğü eklenince çözülen A B D'nin başka bir çaresi de kalmıyor zaten. İşte bu yüzden Amerikalı tarihçi Walter Russell Mead'in de ifade ettiği gibi Rusya ve benzeri güçlerin kendi bölgelerindeki jeopolitik hesaplamalarında A B D'nin yeri artık giderek kayboluyor. BERCAN TUTAR.